Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer on yıl önce Anadolu Efes'e yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve her ay düzenli alımlarla bu yatırımımızı devam ettirmiş olsaydık, Anadolu Efes bizlere ne kadar kazandırdı, yatırımımızı kaça katlardı, beraber bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Hesaplamalarımızı iki şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir maaş bazlı olarak üç bin beş yüz T L ile başlayıp her ay maaşımızın yüzde on beşi kadar birikim yaparak yıllık alımlar şeklinde. Bir diğer hesaplamamız beş bin T L ile başlayıp her ay beşer yüz T L'lik düzenli alımlar şeklinde hesaplıyoruz arkadaşlar. Şimdi maaş bazlıya baktığımızda iki bin on üç yılında üç bin beş yüz lirayla başladık. Ee, Anadolu Efes iki bin on üç yılında yirmi altı lira otuz kuruş olduğunu görüyoruz ve bununla yüz otuz üç adet lot alıyoruz arkadaşlar. Verdiği temettü miktarı sıfır nokta üç yüz seksen iki kuruş, bu da bizlere elli T L'lik temettü getirisi sağlıyor. iki bin on dört yılına geldiğimizde hisse fiyatının yirmi üç lira kırk kuruşa düştüğünü görüyoruz ve bununla da yüz elli yedi lot alıyoruz arkadaşlar. iki bin on dört yılında herhangi bir temettü vermemiş Anadolu Efes. iki bin on beş yılına geldiğimizde hisse fiyatının yirmi iki lira elli beş kuruşa düştüğünü görüyoruz ve bununla yüz seksen sekiz adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda sıfır nokta üç yüz doksan bir kuruş, bu da bizlere yüz seksen yedi T L'lik temettü getirisi sağladı arkadaşlar. iki bin on altı yılına geldiğimizde hisse fiyatının on sekiz lira elli kuruşa düştüğünü görüyoruz ve bununla iki yüz elli altı adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda sıfır nokta iki yüz sekiz kuruş olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere yüz elli dört T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. Bununla da sekiz adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. iki bin on yedi yılına geldiğimizde hisse fiyatının on sekiz lira yirmi sekiz kuruşa düştüğünü görüyoruz. Bununla iki yüz doksan iki adet daha lot alarak yine yatırımımıza devam ediyoruz. iki bin on yedi yılında da sıfır nokta iki yüz sekiz kuruşluk bir temettü vermiş. Bu da bizlere iki yüz on yedi T L temettü getirisi yapıyor. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde hisse fiyatının yirmi dört lira otuz altı kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve iki yüz elli adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarı sıfır nokta üç yüz elli dokuz kuruş. Bu da bizlere yaklaşık dört yüz yetmiş T L'lik temettü getirisi sağlıyor. Bununla on dokuz adet daha lot alarak bileşik getiriden de faydalanmış oluyoruz. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde hisse fiyatı yine yirmi lira on altı kuruşa düşüyor arkadaşlar. üç yüz elli sekiz adet lot alabiliyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda sıfır nokta kırk üç kuruş. Bu da bizlere yedi yüz yirmi dört T L'lik temettü getirisi sağlıyor. iki bin yirmi yılına geldiğimizde hisse fiyatının yirmi üç lira sıfır altı kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve bununla üç yüz yirmi altı adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda bir lira beş yüz yedi kuruşluk temettü vermiş. Bu da bizlere üç bin seksen dört T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. Ve bununla yüz otuz dört adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde hisse fiyatının yirmi dört lira sıfır dört kuruşa çıktığını görüyoruz. bir lira altı yüz kırk dört kuruşluk temettü vermiş. Bu da bizlere dört bin iki yüz T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde hisse fiyatının yirmi dokuz lira yetmiş dört kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve bununla da üç yüz kırk adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Verdiği temettü miktarına baktığımızda bir lira altı yüz altmış dokuz kuruş. Bu da bizlere beş bin yüz elli üç T L'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. Bununla da yüz yetmiş üç adet lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Şöyle genel olarak baktığımızda arkadaşlar bakın iki bin on üç yılından yaklaşık iki bin yirmi bir yılına kadar hiç yirmi altı lirayı görmedi şirketimiz. Ve dokuz yıl sonra ilk defa aldığımız fiyatın üstüne çıktı. Bu da uzun vadeli yatırım bizler için ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bakın on yıl boyunca hiç fiyatımız yirmi altı liraya gelmedi arkadaşlar. on yıl sonunda yirmi dokuz liraya çıktı. Hissemizin şu anki fiyatına baktığımızda yine yirmi altı lira seksen iki kuruş olduğunu görüyoruz. Eğer on yıl önce Anadolu Efes'e yatırım yapmaya başlamış olsaydık üç bin iki yüz altmış bir lotumuz olduğunu görüyoruz. altmış bir bin T L'lik para yatırmış olacaktık ve on dört bin T L bizlere temettü verecekti arkadaşlar. Hissemizin şu anki değerinin seksen yedi bin T L olduğunu görüyoruz. yüzde yüz kırk birlik bir kar sağladı arkadaşlar bizlere. Şimdi eğer aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık ne sağlardı? Onu inceleyelim. Aldığımız hisseleri geri yatırmamış olsaydık iki bin altı yüz doksan iki lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız paranın kırk sekiz bin T L kaldığını, bugüne kadar on üç bin T L temettü aldığımızı görüyoruz arkadaşlar. Ve hissenin şu anki değerinin yetmiş iki bin T L olduğunu, toplam kar oranımızın yüzde yüz kırk sekiz yani bir nokta dört katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer e, yatırım araçlarıyla da Anadolu Efes'i karşılaştıralım. Türk lirası olarak arkadaşlar beraber inceledik zaten. Şimdi dolar bazlı olarak baktığımızda temettüleri hisseye geri yatırırsak üç bin iki yüz altmış bir lotumuz olduğunu görüyoruz. on dört bin sekiz yüz dolar yatırdık. Hissemizin şu anki değerinin beş bin altı yüz seksen altı dolar olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere yatırımın arkadaşlar yüzde altmış iki zarar ettirdiğini görüyoruz. Eğer aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık on üç bin T L para yatırmış olacaktık. Hissemizin şu anki değerinin dört bin altı yüz doksan dört T L, şey, dört bin altı yüz doksan dört dolar olduğunu görüyoruz. Bu da yine bizlere yüzde altmış dörtlük bir zarar veriyordu arkadaşlar. E, dolar bazlı olarak baktığımızda yaklaşık yüzde yetmiş üçlük bir zararımız var arkadaşlar. Enflasyona karşı baktığımızda yatırım yapmasaydık alım gücümüzün yüzde altmış sekiz kaybolduğunu görüyoruz. Yatırım yaparak dört kat arttırmışız. E, enflasyondan alınmış reel kar getirimize baktığımızda yüzde yüz yedi olduğunu görüyoruz. Temettüleri ise geri yatırmamış olsaydık alım gücümüzü üç kat arttırıyorduk. Enflasyondan alınmış reel kar getirisine baktığımızda yüzde yüz on iki olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve ortalama enflasyona karşı paramızı kafa kafaya korumuş diyebiliriz arkadaşlar. sıfır nokta birlik bir kar oranı var. Şimdi dolara baktığımızda dolar on yılda yüzde üç yüz altmış dokuz kazandırmış. Hissemiz bize yüzde yüz kırk beş kazandırmış. E bu demek oluyor ki dolar, hissemiz dolardan yüzde altmış daha az kazandırmış arkadaşlar. Altına baktığımızda altın yüzde beş yüz dört kazandırmış. Hissemiz bizlere yüzde yüz kırk beş kazandırmış. Ee, Anadolu Efes altına göre yaklaşık yüzde yetmiş daha az kazandırmış arkadaşlar. Euro'ya baktığımızda Euro yüzde üç yüz otuz dokuz kazandırdığını görüyoruz. Hissemiz bize yüzde yüz kırk beş kazandırmış. Ee, Anadolu Efes Euro'ya göre arkadaşlar yüzde elli yedi oranında daha az bizlere kazanç sağladığını görüyoruz. Sterline baktığımızda sterlin yüzde üç yüz on altı kazandırmış.
Hissemiz bize yine yüzde yüz kırk beş kazandırdığını görüyoruz. Ve böyle baktığımızda yaklaşık sterlinin yarısı kadar bizlere kar getirdiğini söyleyebiliriz. Sterlin e, Anadolu Efes'ten iki kat daha fazla kazandırmış arkadaşlar. Şimdi sabit fiyatlı olarak hesaplamamızı inceleyelim. iki bin on üç yılında yirmi altı lira otuz kuruştan yüz doksan lot alıyoruz. yirmi üç lira kırk kuruştan iki yüz elli altı lot alıyoruz. yirmi iki lira elli beş kuruştan iki yüz altmış altı lot alıyoruz. on sekiz lira elli kuruştan üç yüz yirmi dört lot alıyoruz. on sekiz lira yirmi sekiz kuruştan üç yüz yirmi sekiz lot alıyoruz. yirmi dört lira otuz altı kuruştan iki yüz kırk altı lot alıyoruz. yirmi lira on altı kuruştan iki yüz doksan sekiz lot alıyoruz. yirmi üç lira sıfır altı kuruştan iki yüz altmış lot alıyoruz. yirmi dört lira sıfır dört kuruştan iki yüz elli lot alıyoruz. Ve iki bin yirmi iki yılında yirmi dokuz lira yetmiş dört kuruştan arkadaşlar iki yüz iki lot alıyoruz. Ve genel olarak baktığımızda eğer beş bin T L ile başlayıp her ay beşer yüz T L'lik Anadolu Efes almış olsaydık üç bin iki yüz otuz dört lotumuz olduğunu görüyoruz. elli dokuz bin T L para yatırmış olacaktık. on beş bin iki yüz lira bize temettü getirisi sağlayacaktı. Şirketimiz şu anki değerinin seksen altı bin yedi yüz otuz T L olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere yaklaşık yüzde yüz kırk yedilik bir kar getirisi sağlıyor arkadaşlar. Aldığımız temettüleri ise geri yatırmamış olsaydık iki bin altı yüz yirmi bir lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız toplam paranın kırk beş bin T L kaldığını görüyoruz. Bugüne kadar on üç bin sekiz yüz T L temettü verecekti. elli dokuz binden on üç bin T L çıkarttığımızda kırk beş bin yüz otuz T L kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Hissemizin şu anki değerinin yetmiş bin T L olduğunu ve toplam kar oranımızın yüzde yüz elli altı yani paramızı bir buçuk katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi sabit alımlı hesaplamamızı da yine diğer kar, diğer yatırım araçlarıyla hesaplayalım. Dolar bazında baktığımızda e, yine on altı bin dolar para yatırmış olacaktık. iki bin dolar bize temettü verecekti ve hissemizin şu anki değerinin beş bin altı yüz otuz dokuz dolar olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere yaklaşık yüzde altmış altılık bir zarar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolar bazında yüzde altmış altılık bir kaybımız var. E, temettü ise geri yatırmamış olsaydık on dört bin dolar para yatırmış olacaktık. Şu anki hissemizin değerinin dört bin beş yüz dolar olduğunu görüyoruz. Ve yüzde otuz yani yüzde altmış dokuzluk yine bir zararımız var arkadaşlar. Genel olarak ortalamasına baktığımızda yüzde yüz otuz iki yani paramızı dolar bazında yüzde altmış sekiz zarar ettirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Enflasyona göre baktığımızda yatırım yaparak alım gücümüzü yüzde beş şey alım gücümüzü beş kat arttırdığımızı görüyoruz. Enflasyondan alınmış reel kar getirimizin yüzde yüz on iki olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Temettüleri ise geri yatırmamış olsaydık alım gücünü dört kat arttırdığımızı görüyoruz. Enflasyondan alınmış reel kar getirimize baktığımızda yüzde yüz on dokuz, ortalama olarak enflasyona karşı bizlere yüzde yüz on beş yani sıfır nokta on beş katlık bir koruma sağlamış arkadaşlar. Dolara karşı baktığımızda dolar on yılda bizlere yüzde dört yüz otuz dokuzluk kar getirisi sağlamış. Hissemiz yüzde elli birlik kar getirisi sağlamış. Anadolu Efes dolardan yüzde altmış altı daha az kazandırmış arkadaşlar bizlere. Altına baktığımızda altın yüzde altı yüz on dört kazandırdığını, Anadolu Efes bizlere yüzde yüz elli birlik bir kar oranı sağladığını görüyoruz. Anadolu Efes Altına göre arkadaşlar dörtte üç oranında daha az kazandırmış. Yani altın Anadolu Efes'ten yaklaşık dört kat daha fazla kar getirmiş bizlere. Euro'ya baktığımızda arkadaşlar Euro yüzde üç yüz doksan sekiz kazandırmış. Hissenin yatırım aracına göre kar oranına baktığımızda yüzde otuz sekiz olduğunu, yani yaklaşık yüzde altmış iki Euro'dan daha az kazandırdığını görüyoruz. Sterline baktığımızda sterlin yüzde üç yüz altmış yedilik kar kazancı sağlamış bizlere. Hissemiz yüzde elli birlik bir kar oranı sağlıyor. Hissenin yatırım aracına göre kar oranına baktığımızda yüzde yüz kırk bir, yüzde kırk bir olduğunu görüyoruz. Yani bu da yüzde elli dokuz daha az kazandırdığını görüyoruz arkadaşlar. Yani Anadolu Efes on yılda arkadaşlar bütün yatırım araçlarına göre daha az kazandırmış. Hatta dolar bazında bayağı bizlere de zarar ettirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememi istediğiniz hisse veya yatırım araçları varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videolarımızın daha iyi olabilmesi için görüş, düşünce ve önerilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.